Merhabalar, benim ismim Mert. Bugün sizlere Be-Be Soft Plus ürünümüzü tanıtacağım. Ürünümüzün en önemli özelliklerinden bir tanesi 5 nokta emniyet kemerine sahip olmasıdır. 5 nokta emniyet kemeri dediğimiz yerde şöyle bir düşünmemiz lazım. Eğer çocuğumuzu biz buna bağlarsak, bayır aşağı yuvarlasak bile acaba çocuğumuzun başına bir şey gelir mi?
Ha?
Bildiğiniz cevap evet, gelmez. Bununla birlikte biz güneş tentemizi tam olarak kapanabilir kullanabiliyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şurada bir fermuarı var. Bu fermuarı açıyorsunuz. Bu fermuarı açtıktan sonra tam olarak ürünümüzün tentesini kapatıyorsunuz. Kapattığınız tente yağmur, çamur, taş, toprak ne olursa olsun ürününüzde çocuğunuza hiçbir zarar, zeval gelmiyor. Bununla birlikte ayak dayama yerinde deri detaylar var. Bu deri detaylar çocuğunuz için değil, sizin tasarımla ilgili takıntılarınız için. Kolumuz iki çeşit katlanabiliyor. 3 çeşitmiş. Kolumuzu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Burada da deri detaylar var. Olur da hava atmak isterseniz kendi bebek arabanızda, deri detaylı bebek arabanızda hava atabilirsiniz. Sağ taraftan yaklaştığınız zaman bu ürünün çift yönlü kullanılabildiğini görürsünüz. Aslında sol taraftan da yaklaşsanız <laughs> bu ürünün çift yönlü olduğunu görebilirsiniz. <laughs> Çok kolay kapanabiliyor. For Baby, Be-Be Plus. Oyuncakça'da.